İlk zaten göçün ilk bittiği zamanlar buralardır. İlk göç, ilk göç bu bölgelerde ilk göç bitiyor. Sonra Erciş Buraliye bölgelerinden bitiyor.
Dünyada sadece Van Gölü Havzası'nda yaşamını sürdüren inci kefali e, balıklarımız on beş Nisan on beş Temmuz arasında malumlarınız üzere e, üremek için tatlı sulara göçüyorlar. E, dolayısıyla burada e, hedef haline geliyorlar. İnci kefali balığını kaçak avcılardan korumak için biz her yıl e, av yasağı başlamadan yaklaşık bir ay önce bazı hazırlıklar yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Komisyonlarımız var, topluyoruz. Dolayısıyla burada üyelerimiz var. Bunları bilgilendiriyoruz. Özellikle kolluk kuvvetlerimiz, e, jandarma, karakol, emniyet, sahil güvenlik komutanlarımız, mu-, e, muhtarlarımız ve bölgedeki özellikle okullarda eğitim çalışmalarına başlıyoruz. E, bu noktada bakanlığımızdan e, saha tespitleri, sahadaki denetimleri gerçekleştirmek üzere bir bütçe alıyoruz. Araç kiralamaları yapıyoruz ve kurum, bu biraz önce bahsettiğim kurumlarla bu araçlarımızı paylaşıyoruz ve on beş Nisan on beş Temmuz tarihleri arasında bu araçlarımızla inci kefali kaçak avcılığı ile ilgili olarak saha denetimlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. yedi yirmi dört denetim esasına göre bu dönemi bitirmek üzere çalışıyoruz. Ee, ve tabii ki birçok kaçak avcılık e, vakasıyla da maalesef karşı karşıya kalıyoruz. E, bu yıl için sekiz bin yedi yüz tonu canlı olmak üzere toplam e, seksen yedi bin iki yüz kilogram e, maalesef e, inci kefalini kaçak avcıların elinden aldık, yakaladık. Canlı olanlarını e, yaşam alanlarına geri iade ettik. Diğerlerini de imha ettik. E, bu şekilde yüz, toplam yüz yirmi altı şahsa da iki milyon altı yüz yetmiş dört bin T L idari para cezası uyguladık. on tane şişme bot, on tane diğer av malzemeleri ve toplam yedi bin yüz metre uzunluğunda ağa el koyduk.
Burada da var. Burada burada yine çıkacak.
Ha?
Aa, takılı kalmış. Şurada da takılı.
Yasak dönemine uyulursa, yasak dönemde avcılık yapılmaz ise eğer balık popülasyonunda gerçekten bir sonraki sene bollaşmayı net bir şekilde görüyoruz. Ve yetiştiricilerimiz, üreticilerimiz buradan çok daha menfaat, çok daha karlı bir şekilde e, çıkacağına olan inancımız tam. Av yasağı dönem boyunca inci kefali balığımızı avlamayalım. E, avlanmasına kesinlikle müsaade etmeyelim. E, ve e, bu çalışmaların sonunda da popülasyonda ciddi bir artış olduğunu.
Işık al. Ne balık geldi? Ne balığı?
Dur dur, çekme çekme.
Ha? Çekme.
Çekme, balığı karaya çıkarıyorsun.
Aa öyleyken Allah seni bağışlasın. Ha. Gel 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 bu uca.
Abi
Sen şimdi abi çekmezsek gelecek yine avın içine girerler.
Dur, bu tarafa.
Yine takılacak ha. Eğer... Ya.
Çekelim.
Ya o büyükleri onu bıraktılar kaçtılar.
Valla.
O büyükleri biliyorlar ki ceza ceza çekemiyor.
Gel.